Ta Muş'tan buranın ismini duydum. Ee, çok merak ettim. Özellikle burası için geldim buraya. Suyunu, doğasını çok beğendim. Çok harika bir suyu var. Tertemiz, berrak. Ama çok da soğuk bir suyu var. Harika bir suyu var. Ee, yüzebilirsem yüzmeye çalışacağım. Arkadaşla iddiaya da girdik. İnşallah keyifli bir vakit geçiririm. Bundan da eminim, güzel bir vakit geçireceğime inanıyorum.
Gidecek uzakta yerler olduğu için denizler falan. Suyumuz çok güzel. Kanlı Büvet diyorlar buraya. Emirler Köyü, Karasu diye geçiyor. Serinlemek için buraya yüzmeye geldik. Çok güzel bir su. Tertemiz gördüğünüz gibi. Şiddetle tavsiye ederiz. <laughs> Dışarıdan çok gelen arkadaşlarımız var. Ankara'dan, İstanbul'dan sırf burayı görmek için.
Gaziantep'ten geldik arkadaşlarla. E, serinlemeye geldik. E, Gaziantep'te eksi e, şey kırk derecenin üstünde bir dere- e, hava sıcaklığı var. Buraya da serinlemeye geldik. Herkese tavsiye ederiz. E, şöyle güzel bir gölet var, buz gibi suyu var.
No on var.